Evet, patateslerimizi koyduk yerlerine. Bu patatesin büyüme bölümünü ayrı bir oynatma listesi oluşturarak paylaşacağım düzenli olarak. Şimdi üzerlerini kapatıyoruz. Ondan sonra tamam bu iş. Evet, üzerlerini kapattık. Bunu oynatma listesine atacağız. Ve sırasıyla ondan sonra teker teker hepsi gelecek. Dönem dönem 10 gün sonra, 15 gün sonra gelişimlerini sizlerle paylaşacağız.